Merhaba sevgili Oğlak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Oğlaklar, evet yine huzurunuzdayım sizlerin. Eğer sizler de iyiyseniz, şu an videonuzu açtıysanız, benimle birlikteyseniz, kanalımdaysanız çok teşekkür ediyorum. Bana vakit ayırdığınız için sevgili dostlarım. Evet, e, dilerseniz tüm Oğlak Burçları adına kapattım fincanı görüyorsunuz. Evet, yükselen ya da güneş burcunuz Oğlaksa eğer, lütfen bu videonun izlemeye başlayabilirsiniz. Lütfen niyet edin. Sevgili Oğlaklar, ben de sizlerin niyetiniz doğrultusunda fincanınızı kaldırayım. Sevgili Oğlak burçları ve sonrasında da tarot kartınızı yorumlayayım. Dilerseniz çekiliş videomun altına da yorum bırakabilirsiniz. otuz bin aboneye doğru giderken de otuz bin aboneye ulaştığımda bir kişinin, şanslı bir kişinin kahve falını yorumlayacağım. Sevgili dostlar, inşallah o şanslı kişi de sizlerden biri olur. O videonun altına sadece katıldım yazmanız ve kanalıma abone olmanız yeterli olacaktır. Bu şekilde videolar çekmemi istiyorsanız videolarıma like atmayı, tabii ki sevdiklerinizle de videolarımı dilerseniz paylaşabilirsiniz, yorum bırakabilirsiniz. Yorumlarınıza da cevap vermeye çalışıyorum. Zamanım ve e, el verdiği süresince cevap vereceğim sevgili oğlaklar. Dilerseniz Instagram adresimden de bana ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Aynı zamanda katıl butonumdan da bahsetmek istiyorum sizlere. Katıl butonumla da dilediğiniz seçeneği seçerek benden hizmet alabilirsiniz sevgili dostlar. İsterseniz de üyeliğinizi istediğiniz zaman da iptal edebilirsiniz. Ben kaldırıyorum fincanınızı. Dileğiniz gerçekleşir inşallah sevgili oğlaklar. Evet, sizler de görün. Evet sevgili oğlak burçları, kısmetleriniz çok güzel. Lütfen bu kısmetlerinizi iyi değerlendirin, iyi tanımaya çalışın sevgili oğlaklar. Lütfen önyargılı olmayın. Bakın kısmetleriniz var çevrenizde. Eğer yalnızsanız bu, bu kısmetiniz Size çok yakın bir kişi. Lütfen o kişiyi hemen kestirip atmayın, hemen reddetmeyin. Çünkü bu kişi siz uzun saçlı bir kadın var burada. Uzun saçlı kadın sayesinde mi, vasıtasıyla mı tanıştırılacaksınız bilemiyorum ama bu kadın çok büyük bir etken. Yeni tanışacağınız bu kişiyle alakalı. Bir anda olacak zaten bu tanışma. Bir anda gerçekleşecek. İnşallah hayırlısı olur sizin için. Böyle size çok iyi gelecek bir kişi. Sizi böyle çok rahatlatacak. Belki de yıllardır aradığım kişi diyeceksiniz bu kişi için. Evet, bakın burada da çok güzel kısmetleriniz var. Böyle küçük küçük balıklar var. Böyle kuşlar var. Haberleriniz var. Beklediğiniz bir haber mi var? Sevgili Oğlak, böyle uzun zamandır belki de umudunu kaybettiğim bir haber. Beklediğim bir haber. İnşallah olumlu sonuçlanacak. Çok güzel bir haber alacaksın. İstediğin gibi bir haber olacak senin için. Hemen geldi, gelecek bu haber sana. Bakın o kişi yine burada çıkmış. Aynı ufka bakıyorsunuz, aynı gökyüzüne bakıyorsunuz bu kişiyle. Çok mutlusun sevgili Oğlak. Aradığın kişi senin kapını çaldı, çalacak. Çok yakın bir zaman. Belki iki, belki üç vakte kadar. Güzel bir beraberlik olacak senin için. Birliktelik olacak. Bir alacağım var. Bu alacağın önünde <clears throat> bir kişi var. Bu kişi artık senin için bir engel olmayacak. Ya vazgeçmiş artık, başka şeylerle ilgileniyor, başka uğraşları var. Artık o paranın önünde duramayacak. Yani o geçmişte alamadığın para, parayı alacaksın. Bununla ilgili biraz olaylar var ama bununla ilgili de bir böyle birisi seni mi arayacak, seninle iletişime geçecek parayla alakalı. Bununla ilgili bir sevinç var. Sevinç gözyaşım var sevgili Oğlak. Alacağını alacaksın inşallah. Hak ettiğin o parayı eline alacaksın.
Unutmak istediğin bir şey var. Böyle üzerine sürekli kapattığın, açmak istemediğin. Böyle sürekli kapatıyorsun. Konu açılıyor, sen kapatıyorsun. Bence de kapatmak senin için daha iyi. Çünkü unutmak istiyorsun. İnşallah da unutacaksın. Çünkü unutmak istediğin neyse onu unutturacak bir şey yaşayacaksın, bir olay yaşayacaksın. O olayı tamamen unutturacak sana. Çok güzel bir olay gerçekleşecek senin hayatında. Çiçek açmış çünkü. Çok güzel bir çiçek. Güzel gelişmeler olacak aslında. Bunu belki de şu anda bile yaşıyor olabilirsin. Zaten sevgili oğlak, bakın zor koşullar, zor insanlar hep senin çevrende olmuş ama sen daha çok güçlenmişsin. Hiç de korkmuyorsun. Kendini oldukça iyi savunuyorsun. Biraz da seçimlerin, bu zamana kadar gelen seçimlerini zor seçimlerden yana kullanmışsın. Zor kişileri seçmişsin. O yüzden kaynaklanmış ama tamamen o zorluklar seni güçlendirmiş. Daha sağlam duruyorsun falında. Daha dik duruyorsun. Bir de aklına takılan bir şey var. Sürekli aklını kurcalıyor. Bir kişiyle alakalı. Bu kişi sana yakın çevrenden akraban mı? Bilmiyorum, dostun mu, arkadaşın mı? Bu kişiyle ilgili bir sorunun cevabını bulacaksın. Merak etme. Bir şekilde önüne e, gelecek o cevap. Böyle yaptığın iş ya da mesleğin neyse sevgili oğlak ama bu yaptığın işten sıkılmış mısın, bunalmış mısın? Başka bir iş yapmayı düşünüyorsun, başka bir iş yapacaksın. Bununla ilgili de bir harekete geçmişsin. Şu anda bile ya bunun için bir adım attın ya da düşüncende var. Çok farklı bir iş ama. Başarı var. Korkma, başaracaksın. Böyle hanen çıkmış, sen haneni böyle toparlamaya mı çalışıyorsun? Kolların arasına almışsın. Sürekli onları böyle koruyorsun, kontrol ediyorsun ama ya da yönlendiriyorsun, akıl mı veriyorsun? Çok yorulmuşsun sevgili oğlak. Bu çok yormuş seni. Kendine bakın, kendinize yapmışsınız. Kendinize hiç zaman ayırmamışsınız.
O yüzden bir bitkinlik ve yorgunluk oluşmuş sizde. Umursamayacaksınız artık o kişilere. Kendi yolunuza bakıyorsunuz, kendi önünüze bakıyorsunuz ve kendi yolunuzdan ilerleyeceksiniz. Bakın daha çok kendinizi düşüneceksiniz artık. Çünkü ilerlemek istiyorsanız böyle yapmak zorundasınız. Kendinizi bayağı acımasız davranmışsınız. Hırpalamışsınız. Bakın çok güzel bir balık var. Bu çok maddi bir güzel bir fırsat sizin için. Lütfen bu maddi fırsat için harekete geçin sevgili oğlaklar. Beklemeyin. Bu maddi olanak başkasından gelen bir para olacak ama. E, bu parayla ilgili lütfen harekete geçin. Bakın umursamamış mısınız o parayı? Ama sizin de hakkınız var bu parada. Lütfen harekete geçin. Geçerseniz eğer bu şansı, o parayı alma şansını yakalayacaksınız. Sadece biraz cesaret ve adım atmanız gerekiyor. Yoksa başkaları o paraya böyle parayı göz dikmişler gibi çıkmış falınızda. Başkaları da var çünkü. Lütfen beklemeyin. Hemen ne yapmanız gerekiyorsa yapın o parayla ilgili. Çünkü sizin de hakkınız var. O parada bir pay var. Bir de yüzük var sevgili oğlaklar. Bir anda bir evlilik teklifi mi yapacaksın? Evlenecek misin? Karar mı verdin? Ya da teklif mi alacaksın? Bir kişi eğilmiş, bir kişinin önünde yüzük takıyor. Hiç beklenmedik bir anda bir düğün var. Bir anda olacak ama düğün ya da nişan, böyle bir topluluk, bir kalabalık var. Bir anda bir evlilik gerçekleştirecek ama çok şaşıran bir kişi var burada. Çevrenizde üçüncü bir kişi çok şaşırıyor o duruma. Ama lütfen e, bu o evleneceğiniz kişiyle ilgili konuşun. İçinizde hiçbir şey tutmayın. O içinizde tuttuğunuz, konuşmak istediğiniz ne varsa konuşun. Çünkü o kişi de sizden konuşmanızı bekliyor, anlatmanızı bekliyor. Yani aranızda hiçbir şey gizli kalmasın sevgili oğlaklar. Konuşmanızı, anlatmanızı istiyor. Böyle bir e, sadece bir sorun var sadece iki kişi arasında.
Üzerindeki tamamen ağırlığı şu anda bile atlatıyorsun. Şu anda bile hafifliyorsun. Derin bir nefes alıyorsun sevgili. O kadar rahatlayacaksın ki. O yüz, üzerindeki yük, ağırlık, baskı tamamen kalkıyor ve rahat nefes alıyorsun. O kadar güçlü hissediyorsun kendini. Elinde çünkü böyle bir şey tutuyorsun. Başardım der gibi, yaptım der gibi bir şey başardın. Meşale var elinde. Meşale yanıyor, bir şey başardın ve bunun mutluluğunu yaşıyorsun. Sabrının sonunu göreceksin. Sabretmenin sonunu göreceksin. Sen zaten lidersin sevgili oğlak. Burada da bakın lidersiniz. Bir karar vereceksin. Elinde tuttuğun bir gücün var. Bu gücünü iyi şekilde kullanacaksın ve şu an bile bununla ilgili bir düşüncen var. Adım atacaksın ve düşündüğün neyse, düşündüğünü gerçekleştirmek için belki de niyetinle ilgili kesinlikle adım atıyorsun. Ve karar verecek kişi sadece sensin. Başkalarını dinlemene gerek yok. Sadece sen karar ver. Bir uzaklardan gelen bir haber var. Bu haber seni mutlu edecek sevgili oğlak. Merak etme. Çok olumlu bir haber olacak. Çok olumlu, çok uzak yerlerden, uzak bir ülkeden gelecek bu haber. Bu haber doğrultusunda da bir yolculuğa çıkacaksın. Bir yolun var. Daha doğrusu çok yolunuz var sevgili oğlaklar. Kısa, uzun yollarınız var. Yollarınız açık, kapalı değil. Merak etmeyin. Olumsuz hiçbir yolculuk ya da yol yok sizin için. Çünkü siz şu anda o kadar güzel düşünüyorsunuz ki, şu an o kadar iyisiniz ki, pozitifsiniz bakın, mutlusunuz ve önünüze de size yardım edecek kişiler çıkacak. Size yardımı dokunacak insanlar çıkacak. Bu tanışacağınız insanlar çok eskiden tanıdığınız insanlar değil. Yeni girecek hayatınıza, dostlukları size güçlendirecek. Çünkü el veriyorlar size. Çok güzel eller veriyorlar. İyi değerlendirin bu kişileri. Lütfen kaybetmeyin. Seni asla zorluk korkutmuyor. Bakın önünüzdeki taşları kendiniz elinize alıp atıyorsunuz. Zorlukları, güçlükleri artık geçiyorsun sevgili oğlak.
Çok aydınlık bir yola gireceksin. İnşallah senin için hayırlısı olsun. Çok kararlısın. Dediğim gibi kararını kendin alacaksın. Çok kuvvetlisin. Asla olumsuz hiçbir şey düşünmüyorsunuz sevgili oğlaklar. Bakın olumlu düşündükçe de önünüze size yardım edecek insanlar çıkacak. Evet sevgili oğlak burçları. İnşallah beğenmişsinizdir. Şimdi tarot kartınızı da yorumlayalım. Ben kartınızı karıştırayım. Sonrasında da sizin için seçelim. Ve siz de lütfen tarot kartınıza yoğunlaşın. Kafanızdaki soruyu şu an düşünün. Lütfen yoğunlaşın sorunuza. Ben de sizin için yorumlayayım. Tabii kartlar bize yol gösterici olacaktır. Evet, kaldırıyorum ben sizler için. Evet. Mahkeme kartı çıktı. Adalet mi arıyorsun sevgili oğlak? Adaleti bulacaksın inşallah. Adalet senden yana. Bir mahkemen mi var? Bu mahkeme senin lehine sonuçlanacak inşallah. Bu mahkemeden olumlu sonuç alacaksın. Artık senin için sıkıntılı günlerin hepsi geride kaldı. Şu anda geçmişi bırakıyorsun, pişmanlıkları bırakıyorsun, üzüntüleri bırakıyorsun. Hiçbir kesinlikle olumsuz hiçbir şey düşünmüyorsun. Kaygılardan uzaklaşıyorsun şu andan itibaren. Sen artık iyileşiyorsun. Sen kendini iyileştiriyorsun. Bu yaşadığın zorluklar seni aslında tecrüben oldu. Bunlardan çok şey kazandın. Çünkü gelecek yolunla ilgili, gelecek yaşamınla ilgili güçlendin. Kendini buldun. Seni bu tecrübeler, sana bu tecrübeler birçok yol açacak. Sen bile şaşıracaksın. Yani sen artık uyandın sevgili oğlak. Derin bir uykudan uyandın. Artık harekete geç. Kendine güven. Lütfen kendine güven. Yeni olan her şey senin hayrına inşallah. Yenilikten korkma. Değişiklikten asla korkma.
Nihayet artık eşini bulacaksın diyor sevgili oğlak. Bir evlilik müjdesi veriyor bu kart sana. Ruh eşini bulacaksın. Anlaşabileceğin bir eşini bulacaksın diyor. Mahkeme kartı senin için. Sen artık ne istediğini çok iyi biliyorsun. Sen artık iyileştin, ruhunu iyileştin. Psikolojin tamamen düzeldi. Artık bundan sonrası için ayağa kalkmalısın. Kaygıları bırakmalısın diyor. Mahkeme kartı sizler için dostlarım. Her şey gönlünüzce olsun lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.